Merhaba sevgili gençler. Miray Yayınları'nın AYT Kimya Deneme kitapçığındaki 4. denemeyle devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. L değeri 1 olan alt enerji düzeyindeki bir elektron için baş kuantum sayısı N verilenlerden hangisi olamaz diye sormuş. L1 demek biliyorsunuz ki L1 demek P orbitalini ifade eder. P orbitalleri de birinci katmanda yoktur. Yani birinci enerji düzeyinde yoktur. İkinci enerji düzeyinden itibaren tüm enerji düzeylerinde bulunur. O zaman nasıl bakacağız sevgili gençler? Burada birinci yörüngede N1 demiş. N1'de P orbitali olmadığına göre bu olamaz ama ikinci yörüngede ve dördüncü yörüngede olabilir. O yüzden olamaz dediği için A şıkkı doğrudur diyelim. Yukarıdaki birbiriyle bağlantı doğru veya yanlış şeklinde ifade içeren tanımlayıcı dallanmış ağaç çalışması verilmiştir. Buna göre verilen ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yönde ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Hemen tek tek okuyalım gençler. Şuradan başlayalım. Atomun temel hal elektron dizilimi 2s2 ile biten element 1A grubundadır. Burada baktığımızda 2s2 ile bitiyor. O zaman 1s2, 2s2 gibi düşündüğümüzde ikinci periyot 2A grubudur. 1A grubu değildir. O yüzden yanlıştır. Buradan gideceğiz. Ve P bloğunda metal, yarı metal ve ametal ve soy gazlar bulunur diyor. P bloğu biliyorsunuz ki şöyle çizdiğimizde şu tarafa doğru geçtik. Şuradaki elektron dizilişi P ile bitenler biliyorsunuz ki P bloğudur. Yani şurası sevgili gençler P bloğudur. Burada biliyorsunuz ki yarı metaller de var şurada. Dolayısıyla burada hem metal var hem yarı metal var. Şuradası metaldir. Yine ametaller var, soy gazlar var. Yani buna da doğru diyelim. Buradan gidelim. Ve 5A grubu elementleri bileşiklerinde eksi 3 ve artı 5 arasında değerlik alabilir demiş. 5A grubu da yine 2, 8, 5 gibi bir değer üzerinden yorumlarsak olması gereken genelde eksi 3, yani 3 tane elektron alıp 8'e tamamlamak. Burası 3 tane alırsa 8'e tamam eksi 3 olur ama olasılık içerisinde değerlendirirsek 5 tane de verebilir. O yüzden eksi 3 ile artı 5 arası değerlik alır diye söyleyebiliriz. Bu da doğrudur. Yani 4 nol çıkıştan çıkmamız gerekir. Cevabın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. C2H6, CO2 ve H2O bileşiklerinin standart oluşum entalpileri sırasıyla eksi 80, eksi 390 ve eksi 280 olduğuna göre C2H6 gazın aynı koşullardaki molar yanma entalpisi kaç kilojüldür? Hemen burada maddeyi yakarsak, çünkü soruda bunun yanma entalpisini soruyor. Biliyorsunuz ki organik bileşikler yandığında karbondioksit ve su oluşuyor. Tepkime yazıp denkleştirmemiz gerekecek çünkü hazır verilmemiş. O yüzden burayı 2 ile 6 olduğu için burayı 3 ile genişletirsek 3 ve buradan da 4, 7 bölü 2 diye oksijeni de yazdık. Ve buradan tepkimenin delta H'ını soruyor gençler. Burası nedir diye. Ne yapıyoruz? Standart oluşum entalpi yardımıyla delta H'ı hesaplayabiliriz ki delta H'ı Hess yasasıyla ya da bağ enerjisi yardımıyla da bulabiliriz. Ama burada standart oluşum entalpilerini vermiş. Hemen verilen değerleri yazarsak C2H6'nın eksi 80 olduğunu söylemiş. Sırasıyla vermiş. Karbondioksit eksi 390 olarak vermiş. Suyu da yine aynı şekilde eksi 280 olarak vermiş.
Hemen delta H hesaplarsak biliyorsun delta H'ı nasıl hesaplıyorduk gençler? Delta H eşittir ürün bölü giren. Yani ürünlerin standart molar oluşum entalpilerinden girenlerin molar oluşum entalpilerini çıkaracağız ve bu sayılar yardımıyla delta H'ı hesaplayacağız. Şurada biliyorsun toplam işareti var ve böylece hemen hesaplama yapacağız. Burada iki tane karbondioksit olduğu için 390 çarpı 2 yaptığımızda 780 eksi 780 olur. Yine aynı şekilde ürünlerde 3 tane su var. 280 çarpı 3 yapacağız. Yani 600, 700, 840 yapar o da. Bunları bu şekilde ürün olarak hesapladık. Eksi girenlerde sadece 1 mol C2H6 var. O da eksi 80 olarak biliyoruz. Buradan işlem yaptığımızda 1500, 1620 yapar. Eksi 1620. Eksi eksiden de artı 80 yapar. Buradan da cevabımızı eksi 1540 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki grafikte basınç sıcaklık değişimleri verilen X ve Y ideal gazlarının mol sayıları eşittir. Bu gazlarla ilgili yargılarının hangileri doğrudur? Y gazının 1 atm basınçta ve 0 santigrat sıcaklıkta 1 molün hacmi 22,4 litredir diyor. İdeal gaz olduğunu zaten burada ifade etmiş. Gazlar normal şartlar altında ne yapıyordu sevgili gençler? 0 santigrat derece ve 1 atm normal şartlar diyoruz. 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Yani bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. A mutlak sıfır noktasıdır diyor. Grafiğe baktığımızda Celsius grafiğinde şurası, yani maddelerin nokta noktalarla en son ulaştığı nokta olarak mutlak sıfır noktası, yani 0 Kelvin'i ifade eden eksi 273.15 Celsius'tur. Dolayısıyla mutlak sıfır noktasıdır, doğrudur diyelim. 0 santigrat derecede X gazının hacmi Y gazının hacminden küçüktür diyor. Burada da baktığımızda şuradan başlarsak sevgili gençler, buradan yukarı doğru çıktığımızda basınçlarının farklı olduğunu görüyoruz. O zaman ne diyeceğiz? PVNT yazacağız. Bakın PVNT yazdık ve mol sayıları eşitti zaten. Molleri eşit aldığımızda R de sabit. Soruda sıcaklığı da eşit aldık. Sıcaklık da eşit olduğunda basıncı büyük olanın, ki X'in basıncı daha büyük, basıncı büyük olanın hacmi küçüktür. O zaman X'in basıncı büyük olduğuna göre hacmi küçüktür. O zaman X'in hacmi Y'nin hacminden küçüktür. Doğru oluyor. Bu tür yorumları PVNT yaparak bulabiliyoruz. Yani cevabın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Şekilde verilen çelik kapta 1.2 gram ideal helyum gazı bulunmaktadır. Kaptaki gaz basıncının 3 katına çıkarmak için kaba aynı sıcaklıkta aşağıdaki ideal gazlardan hangisi eklenmelidir? Hemen soruya başlamadan önce ne yapacağız sevgili gençler? Biliyorsun gazlarda gramla işlem yapmak çok mümkün olmuyor. Kolay görebilmek için mole çevireceğiz. İçeride kabın içerisinde 1.2 gram helyum gazı diyor. Hemen 1.2'yi 4'e bölersek hemen buradan 0.3 mol helyum olduğunu buluruz. Burada helyumu 4 olarak vermiş. O zaman kabın içerisinde diyeceğiz ki 0,3 mol gaz var. Ve soruda gaz basıncı 3 katına çıksın diyor. Gaz basıncı 3 katına çıkması için tabii ki içerideki gazın miktarını da, yani mol sayısını 3 katına çıkarmamız gerekir. Demek ki eğer içeriye ben 0,6 mol gaz yollayabilirsem içerideki gaz basıncı 3 katına çıkacaktır diye söyleyebiliriz. O zaman buradan şunu anlıyoruz. İçeriye 0,6 mol gaz girmeli. Tabii ki gazın isminin bir önemi yok. X gazı, Y gazı, Z gazı fark etmez.
Dolayısıyla o zaman burada 0,6 mol olan şıkkı bulacağız. Tek tek baktığımızda 1,2 gram helyum diyor. Bölü 4'ten burası 0,3'tür. Yani bu olmaz. 3,6 bölü 2'den buradan yine gelmez. 0,6'yı arıyoruz cevap olarak. 12,8 bölü 32 yaparsak sevgili gençler buradan da yine 0,6 gelmez. Buraya baktığımızda 6,4 bölü 32 yaptığımızda 0,2 gelir. Bu da olmaz. 1,2 bölü 2 yaparsak buradan 0,6 mol gelmiş olur. Yani aradığımız cevabın 0,6 mol gaz aradığımız için 1,2 bölü mol testine böldüğümüzde 0,6 mol geliyor. Yani D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda verilen denge tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sabit hacimli kapta sıcaklık artırsa denge sabiti küçülür diyor. Baktığımızda bir kere denge sabiti sıcaklığa bağlıdır ve endotermik tepkimelerde ne diyoruz kolaylık olsun diye. Endotermik tepkimelerde sıcaklık doğru orantılıdır KC ile. Dolayısıyla şimdi ne yapalım? Yine aynı şekilde egzotermikte de ters orantılıdır. Bu egzotermik olduğuna göre sıcaklıkla KC ters orantılıdır. Yani o zaman egzotermik bir tepkimede sıcaklık arttırılırsa o zaman KC azalır. Yani küçülür, doğrudur ki sıcaklık artınca denge sola kayacağı için ürün bölü girenden yine küçüleceğini bulabilirsin. Yani bu doğrudur. Aynı sıcaklıkta denge sabitleri arasında KP-KC ilişkisi vardır diyor. KP-KC'yi nasıl biliyoruz? Köpek kaçırtan formülümüz vardı biliyorsunuz. Aralarında böyle bir formül vardı. Burada delta N'i unutmazsak ürün gaz giren gaz yaptığımız zaman giren ürünlerde 2 mol gaz var. Çıkanlarda 2 mol gaz var. Yani delta N tepkimede 2 eksi 2'den 0 olduğu için şurası 0 olduğu için bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Dolayısıyla KP-KC'nin olduğunu söyleyebiliriz. Yani eşit çıkacaktır. Homojen fazda gerçekleşen bir denge tepkimesidir diyor. Tepkimede gaz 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 olduğuna göre hepsi homojen fazdır. Yani bu bir homojen faz denge tepkimesidir. Bunların hepsine doğrudur diyebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı. Zayıf bir asit olan asetik asitin 0,1 molü saf suya eklenerek 25 santigrat 1 litrelik karışım hazırlanıyor. Bu karışımla ilgili yargıların hangileri doğrudur? Homojendir diyor. Sonuçta asitle suyu karıştırdığımızda homojen bir karışım oluşacaktır. Asitler suda çözünürler sevgili gençler. Dolayısıyla birinciye doğru diyebiliriz. Yine aynı şekilde ikinciyi okuduğumuzda asetik asit suda %100 oranında iyonlaşır diyor. Biz asetik asitin zayıf asit olduğunu biliyoruz. Burada bilgi olarak vermiş. Zayıf bir asit olduğuna göre %100 iyonlaşmayacaktır. %100 iyonlaşıyor demek kuvvetli asitlerde kullandığımız bir tabirdir. O yüzden bu yanlış olmuş. pH değeri birden büyüktür diyor. Hemen buradan molaritesini hesaplarsak maddenin molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,1 bölü toplam 1 litrelik bir karışım olduğuna göre o zaman buradan 0,1 molar bulmuş oluyoruz. Yani asetik asitin 0,1 molar olduğuna göre oluşturacağı H artı iyon derişimi direkt %100 olsaydı 10 üzeri eksi 1, yani 0,1 10 üzeri eksi 1 gibi düşünürseniz oluşturacağı H artı 10 üzeri eksi 1 olmayacaktır. Kuvvetli olsaydı zaten direkt nerede derdik? pH 1 derdik. Ancak bu kuvvetli olmadığı için %100 iyonlaşmayacağı için 10 üzeri eksi 1 değildir. Yani pH 1'den büyük çıkacaktır. %100 olsaydı, kuvvetli olsaydı pH 1 diyebilirdik. 1'den büyük dediği için de buna doğrudur diyebiliriz. 1 ve 3 doğrudur. Yani cevap C şıkkıdır diyelim. XMYN tuzunun T santigrat derecede suda çözülmesi sırasındaki iyon derişimlerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre XMYN tuzunun formülü ve aynı sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı hangisine doğru verilmiştir? Grafiğe baktığımızda grafikteki şu katsayı bize zaten bilgiyi veriyor aslında gençler. Biliyorsunuz ki bir tuzu iyonlaştırdığımızda yapısındaki sayılara göre burada M tane X var. O yüzden M tane X diyoruz. Yine aynı şekilde N tane Y var. Bu şekilde yazıyoruz biliyorsunuz. O zaman burada 2 ve 3 oluştuğuna göre yani X'in 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, Y'nin de 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 olduğunu gördüğümüze göre demek ki bu katsayılara göre yorumlanır. Yani M'nin 2, N'in 3 olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradan da formülü x2, Y3 şeklinde bulmuş oluruz. Buradan da cevabı bakın x2, Y3 olması gerekiyor. Yani 2 şıkka indirdiniz. Bu x2, Y3 türü bileşiklerde 2 tane X, 3 tane Y oluştuğu için tabii ki ezberden bilenler hemen B şıkkını işaretleyecektir. Burada x2, Y3 olduğu için KÇÇ de iyonlar derişim çarpımı olduğu için X'in karesi, tabii ki burada çözünürlüğe S diyeceğiz bakın. Bunun çözünürlüğü 2S, bunun çözünürlüğü 3S'dir. X'in karesi çarpı Y'nin kübü olduğu için burada X gördüğümüz yere 2S'nin karesi olacak. Yine aynı şekilde 3S'nin kübü olacak. Buradan da çarptığımızda 27S küp, buradan da 4S kare gelir. Buradan da çarptığımızda 108 çarpı S5 olarak bulmuş oluruz. Burada da zaten değer olarak X'i ve Y'yi zaten verdiği için burada mesela X'i 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 buluyorsak S'yi de ne bulmuş olsun? Yarısını bulur. Yani şurası 10 üzeri eksi 3'tür. Buradan da yerine 10 üzeri eksi 3 yazarsanız 10 üzeri eksi 15 olduğunu görürsünüz. Zaten değerleri de bildiğiniz için direkt bu sayıları da ne yapabilirdik? Şu sayıları alıp şurada direkt yerine yazabilir. Yani 2S yazmak yerine direkt bunları da yazdığınızda cevap zaten aynısı gelecekti diyelim. Cevap B şıkkı. X, Y, Z alkali metallerin birinci iyonlaşma enerjileri arasında X, Z, Y ilişkisi vardır. Yukarıdaki tepkimelerden hangileri yazıldıkları yönde kendinden gerçekleşir? Burada tabii ki iyonlaşma enerjilerini verdiğine göre biz buradan ne anlayacağız? Alkali metalmiş bunlar. O zaman bunlar aynı gruptalar. Yani 1A grubu elementleri. Şöyle hemen çizelim. Konumlarını da ifade edersek iyonlaşma enerjisi aşağı doğru biliyorsun azalıyor. O zaman iyonlaşma enerjisi en büyük olan yukarıdadır. Yani X, Z, Y şeklinde olması gerekir. Buraya göre baktığımızda da aktiflik hakkında da yorum yapabiliriz. Burada Y'nin elektron verme isteğinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin elektron verme isteği büyük olduğuna göre Y yükseltgenecektir diyebiliriz. Burada yükseltgenme isteği ya da elektron verme isteği olarak baktığımızda da Y, Z, X ilişkisi vardır. Ve burada o zaman X0, Y artı 1 olduğuna göre Y daha aktif olduğunu görüyorum burada X'e göre. O zaman Y'nin yükseltgenmesi gerekir. Burada X'in yükseltgenme şansı yok. Yani bu tepkime kendinden gerçekleşmez.
Yine aynı şekilde Y0, Y yükseltgenebilir mi diye bakıyorum. Karşısında Z var. Evet, Y Z'den daha aktif. O zaman bu tepkime kendinden gerçekleşir. Buraya baktığımızda Z0 diyorum. Z yükseltgenebilir mi diye baktığımızda Z X'ten daha aktif. Yani yükseltgenebilir. Çünkü her zaman aktif bir metal pasif bir metal karşısında olduğu zaman yükseltgenebiliyor diye söyleyelim. Yani burada birinci öncülde niye yok dedik? Çünkü X yükseltgenmek istediğinde karşısında daha aktif bir madde var. Dolayısıyla aktif bir maddenin karşısında madde yükseltgenemez. 2 ve 3'ün doğru olduğunu, yani kendinden gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Yukarıda verilen elektrokimyasal pil düzeni ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinci öncülde pilin başlangıç gerilimi pil 0,48 volttur diyor. Standart bir pil olduğu için gençler 1 molar. Dolayısıyla bu değerleri kullanıp hemen bulabiliriz. Pili nasıl hesaplıyoruz? Pil eşittir diyoruz. Böyle basitçe ben ne yapıyorum? Anot artı katot diye yazıyorum. Anot artı katotu da hemen belirleyelim. Burada indirgenme değerlerini ver. Bakın burada dikkat edelim. Burada artı 2'den 0'a kobaltın indirgenmesini vermiş. Burada ise çinkonun yükseltgenmesini vermiş. Genelde aynı yönde verir ama burada tersini vermiş. Dikkat etmek lazım. Burada 0'dan artı 2 yükseltgenme. Şimdi birini ters çevirip daha kolay görebiliriz. Kobaltı ters çevirelim. Kobaltın yükseltgenme potansiyelini bulmuş olalım. Burayı ne yapıyoruz? Tepkimeyi ters çevirdiğimizde artıya dönüştürüyoruz. Böylece yükseltgenme değerlerini incelediğimizde çinkonun daha yüksek bir değere sahip olduğunu görüyorum. O zaman diyorum ki çinko yükseltgenecek. Yani burası çinkonun anotu olduğunu tespit ediyorsunuz. Kobaltın da yükseltgenme değeri daha küçük olduğu için kobalt da mecburen ne yapacak? İndirgenecek. Yani o zaman burası da katottur diyeceğiz. O zaman anot için çinkonun olduğu yere anot yazalım. Yine aynı şekilde kobaltın olduğu yere de katot yazalım. Hemen 3 tane ok çiziyoruz biliyorsunuz. Anotta aşınma olur. Katotta madde birikir. Şöyle hemen çiziyoruz ve elektronlar anottan katoda doğru geçer. Ve böylece buna göre baktığımızda yine anot katot değerini arıyorduk 0,48 olarak. Burada anotta çinko olduğuna göre yükseltgenme tepkimesindeki 0,76'yı alıp yazıyorum. Katotta indirgenme olur. Bakın tekrar kobaltı kullanacağım ama bu sefer 0,40 artı 0,28'i kullanmayacağım. Çünkü bana indirgenmesi gerekiyor. Hemen eski haline getirelim bakın daha kolay görün diye. Kobaltın da zaten burada indirgenme tepkimesi var. Katotta indirgenme olduğu için eksi 0,28'i alacağız. Ve bunları bu şekilde topladığımızda 0,48 gelir mi diye baktığımızda buradan 48'i görüyorsunuz. 0,76, 0,28, 48, 0,48 volt gelir. Yani bu doğrudur. Çinko çubuğun, yani şuraya yazalım bakın, üşenmeyelim. E pil eşittir 0,48 volt buradan gelecektir. Şu ikisini topladığımız zaman. Ve çinko çubuğun kütlesi zamanla azalır diyor. Buraya zaten ok çizdim bakın. Anotta aşınma olacağı için burada zamanla elektrodumuz aşınacak. O yüzden zamanla azalır, doğrudur. Dış çevrede elektronun akış yönü kobalttan çinkoya doğrudur diyor. Bu yanlış olmuş. Elektronlar anottan katodadır. Yani doğru cevabımız 1 ve 2 C şıkkı diyelim.
Yukarıda kavram haritasında asetilen bileşiği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Biliyorsunuz ki asetilen alkinlerin ilk üyesidir ve etindir diğer bir adıyla asetilen olarak da adlandırılır. Alkinlerin en küçük üyesidir. Yani birinci öncü doğru. Kapalı formu C2H4'tür demiş. Yanlış olmuş. C2H2 olması gerekir. Biliyorsunuz ki iki katından 2 eksik oluyor. O yüzden de yanlıştır. Diğerlerini de okuyalım. Bir molekül 3 tane sigma, 2 tane pi bağı içerir demiş. Çizdim zaten buraya. Şu iki tanesi pi bağı, 3 tanesi sigma bağı doğrudur. Üçüncü öncülde de karpitin suyla tepkimesinden elde edilir diyor. Hemen şunu da söyleyelim. Asetilen eldesi önemlidir sevgili gençler. Karpiti de bilelim. Kalsiyum karbür diye bilinen maddemiz karpit. Burada suyla tepkimeye soktuğunuzda asetilen gazı elde edilir. Asetilen biliyorsunuz yüksek ısıdan dolayı kaynakçılıkta çok fazla kullanılır ve bundan dolayı da tepkimeyi de zaman zaman sorabiliyorlar tepkimelerde. Kalsiyum hidroksit şeklinde yazalım. Burada da tepkime denkleştiğimizde buraya 2 yazdığımızda tepkime denk oluyor. Yani bu tepkimeyi zaman zaman sorabilirler ya da hazır verebilirler. Bunun üzerinden kimyasal hesaplamada kaynaklarda gelebiliyor. Bunu bilelim. Uç alkindir diyor. Yine asetilen üçlü bağ kenarda olduğu için uç alkin olarak değerlendirilebilir. Yani cevabı zaten B şıkkı olarak bulmuştuk diyelim. Orbital örtüşmeleri yukarıdaki gibi olan molekül aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şekli incelediğimizde burada bir küresel olduğunu görüyorsun orbitalin. S orbitali küreseldir biliyorsun. Burada yine P orbitali var. Burada sadece bir tane S ile bir tane P, yani bir tane örtüşme var. O zaman bir tane sigma bağı olması gerekir. Şıklara baktığımızda A şıkkında karbondioksit diyor. Karbondioksit artık ezberlediniz. Yani şu şekilde burada birden fazla sigma bağı vardır. Burada bir tane var. Yine OF2 için aynı şeyi yazabiliriz. Burada oksijen üzerinde noktalar var. Yine F'ler üzerinde noktalar var. Ve burada iki tane sigma bağı var. Yani iki örtüşme olması gerekir. Hidrojenle klor arasında bir tane bağ vardır. Dolayısıyla burada hidrojen biliyorsunuz S ile katılır örtüşmeye. Yine klor da P orbitali ile katılır. Nereden anlayacağız dersek klorun hemen ne yapacaksınız? Klor 17 olduğuna göre elektron dizilimini yazacaksınız. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P. Buradan 5 diye yazdık. Burada P'nin gördüğümüz gibi bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5. Yani bir tane yarı dolusu var. Bu da ne yapıyor? Bağ yapımında kullanılıyor. İşte burada S ile P. Yani hidrojeni de buraya yazarsak 1 olduğu için 1S 1 ile katılıyor. Yani bunun da yarı dolusu S. Burada S orbitali ile P orbitali örtüşerek bağ oluşturmuş oluyorlar. Ve burada cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerinde yine klorla klor arasında baktığımızda sevgili gençler şu şekilde klorla klor arasında da klor P olduğu için PP örtüşmesi vardır. O yüzden olmaz. Yine buraya baktığımızda hidrojenle kükürt arasında da yine SP örtüşmesi vardır. Ancak burada da sevgili gençler iki tane olduğu için olmaz. Burada bir tane örtüşmeyi temsil etmiş. O yüzden cevabı B şıkkı olarak kabul edebiliriz.
Nisu öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı bileşikle ilgili bilgiler vermeni istemiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi hatalıdır diye soruyor. Baktığımızda molekül incelediğimizde bir alken yani eten olduğunu görüyoruz. Soruyor, buna göre değerlendirdiğimizde düzlem üçgen geometriye sahiptir diyor Mehmet. Baktığımızda şekil olarak baktığınızda şöyle gençler tekrar buraya çizelim. Bakın burada bir düzlem üçgen var. Yani merkez atom karbondur ve şöyle düşüneceksiniz. Böyle bir düzlem üçgen, yani merkez atom üzerinde düzlem üçgen nasıl oluyordu? Merkez atom üzerinde 3 bağlı grup olacak. Bu şekilde A2 3 şeklinde gösterdiğimizde düzlem üçgen oluyordu. Burada da karbonu merkez atom düşündüğümüzde 3 farklı atom bağlı düzlem üçgen geometriye sahiptir. Doymamış bir hidrokarbondur diyor. Alken olduğuna göre doymamıştır. Doğrudur. sp eşleşmesi yapmış karbon atomu içerir diyor. Buradaki karbon atomları sevgili gençler ne yapıyor? Sp kare yapıyor. O yüzden sp dediği için Cihangir'in söylediği cevap yanlıştır. Sikloalkanla izomeri yoktur diyor. Alkenler buradaki örnek 2 karbonlu olduğu için halkalı alkanlar en az 3 karbondan başlıyor. Dolayısıyla izomeri yoktur. Polimerleşme tepkimesi verebilir diyor. Alkenler polimerleşme tepkimesi verir. Burada Cihangir'in yanlış ya da hatalı olduğunu söyleyelim. Böylece 13. soruyu da çözmüş olduk. 13'te 13 yaptığınız denemeler olması dileğiyle.